Şimdi arkadaşlar selamünaleyküm. Yine yemek yapıyoruz. Also biraz şuraya bu kadar yeter herhalde. Zeytinyağını döktük. Ondan sonra kızartıyoruz. Biraz soğanları pişireceğiz. Burada da soğan da şey yapmak üzere. Ben zaten mutfağı seven bir insanım. Ondan sonra mutfağı çok seviyorum. Çıkmıyorum içinden. Ben dedim bir video çekeyim, paylaşayım. Bir üreteyim bir şeyler dedim en azından. Ondan sonra da böyle yapmayı düşünüyorum. İşte aldıklarım ürünleri falan alır, paylaşıp ondan sonra da burada yemek videoları gelecek bundan sonra. Her gün bir video atmaya düşünüyorum yani. Ondan sonra öyle yani. Abone olun. Kanalıma da yorumlar yapın. Beğenin beğenmeyin fark etmez. Herkesin canı sağ olsun. Şöyle. Bu tariflerde yani böyle özel tarifler değil. Bunlar benim kafama göre nasıl istiyorsam öyle yapıyorum. Yani ortaya karışık videolar. Şimdi sarımsağı da atıyorum biraz içine. Bismillah. Burada da insanlar, inşallah insanların yani canı çekmesi için çekmiyorum. Yani bunlar zaten video karşısında da yemek falan yemeyeceğim. Böyle işte yaptıklarımı paylaşıp sadece YouTube kanalında paylaşacağım işte. Şimdi bunları biraz yaptınız. Bu biraz daha pişsin. Şöyle. Su kaynıyor. Buradan makarna istediğiniz kadar salla gitsin.
Bir damla da yağ dökelim şöyle yapışmasın. Ya mutfakta olmak güzel bir şey. Bilmiyorum, bazı insanlar nasıl yemek yapmayı üşenir müşenir ben bilmiyorum. Ben de öyle önce yapıp yapmayı seviyorum, sonra da yemesini de tabii ki seviyoruz. Onun için kiloları veremedik. Ama can boğazdan gelir. Şimdi soğanlar pişiyor. Sonra ben buna biraz da böyle şöyle domates katıyorum küçük küçük. Yani burada biraz işte sohbet yapıp hem video çekeceğim hem konuşacağım böyle yaptıklarımı. Diyorum yani neden olmasın, zaten hep mutfaktayız. Yani en azından bir iş yapmış oluruz, bir hobimiz olur. Bu da bir hobi sayılır yani. Hem video çek. Güzel bir şey yani. Ayıp bir şey de değil, kötü bir şey de değil. Burada böyle günden güne video paylaşmaya deneyeceğim bakalım işte. Yorumlara şey de yapabilirsiniz. Mesela ne yemekleri yapabilirim? Bana öneri de verebilirsiniz isterseniz. Yeter ki yorum yapın, fark etmez. Kötü de olsa iyi de olsa illa like, mike da gerek yok. Beğenmediysen beğenmedin. Sorun yok. Şimdi ben şuna bilmiyorum. Azıcık da şöyle havuç da katıyorum. Çok az tat veriyor. Yani çok bildiğimizden de değil yani, kafaya göre keyfim nasıl istiyorsa kafadan uyduruyoruz bir şeyler ama oluyor bir şekilde. Nimettir sonuçta, olmayan olan var, olmayan var. Her şeye şükretmemiz lazım. Her şeye şükürler olsun. Ne varsa onu yiyeceğiz. Ne bulursan onu yiyeceksin. Başka ülkelerde, başka yerlerde adamlar, insanlar yerden un topluyorlar yani. Allah en kötü günümüzü böyle etsin. Şimdi biz bunu Şöyle şöyle yapıyorum. Ondan sonra ben bunun içine biraz böyle baharat kafana göre, herkes kafasına göre sallasın. Acı biber. Sonra şimdi bunlar biraz daha var. Çok az su ekliyorum. Ondan sonra ben bu balığın suyunu biraz döküyorum. Sonra balığı koyacağım hepsini içine. Balık mutlaka yiyin. Haftada 2 defa mutlaka balık yemenizi öneririm. Çünkü çok sağlıklı, protein, yani kas için çok önemli bir şey. Haftada 1-2 defa, daha çok yerseniz de zarar görürsünüz. Şimdilik. Ama yiyen yesin tabi. Doktor da değiliz ama balık kuvvet verir, kas ve yapar. Şimdi altını gene açıyorum biraz. Tamam. Şimdi ben biraz da buna tereyağı katıyorum. Aslında gerek yok. Çok da yağlı iyi olmaz ama ben seviyorum. Şimdi bunun içine de biraz, gerçi su kattım da aslında suyu buradan alıp katmalıydım daha iyi. Makarnanın sosunu. Yani biz mesela Einkauf şeyi, alışverişi ben Norma'dan çok seviyorum. Ve rahat. Ürünleri de gerçekten çok iyi. Uygun da fiyatlar. Yani sebze ve meyve gerçekten uygun fiyatlar.
Artık ne kadar sağlıklı, ne kadar temiz bilmiyorum ama lezzetli. Gerçekten görünüş olarak da çok iyi oluyor. Uygun fiyatlar oluyor. Oradan çoğu zaman alışverişimi yapıyorum. Ama başka yerlere de gidiyoruz. Siz de yorumlara bırakın mesela. Siz nerelere gidiyorsunuz? Nereden Einkauf yaparsınız? Gerçi şu an daha çok büyük bir kitleye daha ulaşamadık tabii ki. Daha kanalı açalı 2 gün oldu. Yavaş yavaş büyüyeceğiz bakalım. Yani bir yorum bırakın, bir şeyler gelmişkene bırakın. Kimse zarara girmezsiniz. Tamam, bu şimdi pişti. Belki de fazla mı pişti bilmiyorum. Aslında zeytinyağını çok pişirmemek gerekiyor. Faydası yoksa gider. Ya da bu dursun. Bir yana çekelim. Şunu açayım. Makarnalara bakacağız şimdi. Bırakayım. Oldu. Dursun burada kapalı. Öyle yani, beni izleyenler belki videolar uzun gelebilir. Bazen kısa video, short falan videoları koyunca onlara, yani kısa video izlemek isteyenler oradan baksın. Bu normal videolarda genellikle 10-15 dakika falan çekip biraz da sohbet etmeyi düşünüyorum. Zaten insanlar muhabbet için bakar. Böyle çok yemek yapmayı zaten herkes çoğumuz biliyor. Ama 3-5 birisi bir faydamız dokunursa o da güzel. Bundan önce ben zaten zamanında müzik falanla uğraşıyordum. Hala zamanım olsa gene yaparım. YouTube kanalım vardı. Müzik paylaşmayı düşünüyordum ama yani şarkılarım da aslında güzel dinlendi. Güzel aslında şarkılarım. Çocuktan beri şarkı yapıyorum. Yani bir beste falan yazmayı seviyorum. Şiir yazmayı severim işte. 3-5 bir şeyler de çalmayı da biliyorum yani. Ama ne bileyim, zamanımız olmadı. Çalıştık ettik, ondan sonra işte bıraktık. Bir de her gün işte insan müzikle de uğraşması da biraz zor. Dedim ama en azından şu yemek işi. Yani insan her gün yemek yiyor zaten. Mutfağı da seviyorsan yani bunu da hobinle birleştirmek, yani bir kanal açmak güzel bir şey yani. Dedim böyle bir şey yapalım. Müzikten biraz uzaklaştık. Yani nadir bazen Gene gelir illaki. Bakalım ne zaman ama şimdilik böyle YouTube videoları yapacağım. Ve artık izleyin bakayım. Şimdi makarnaları çıkaracağım. Bu pişti. Videoyu bir durduralım. Sonra bitince Arkadaşlar yarın yine görüşürüz. Her gün bir video gelecek zaten. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hadi Allah'a ısmarladık.